Evet arkadaşlar.
Başla. 3, 2, 1.
FiveM Troll'e hoş geldiniz. Hazırsanız iyi keyifler. Başlıyoruz. Ne yapıyorsun lan?
Evet. Gel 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 gel. Hadi kalk. Gel.
Kalkıyorum şu an.
Gel PD geldi. PD geldi. Kalk.
Ha siktir.
PD geldi. Hani senin araç nerede? Senin araç nerede?
Benim yok şu an aracım dedim ya sana.
Senin araç nerede?
Seninki hangisidir?
PD bizi kovalamasın ya. Sen aracını çağırsana.
Dur çağırıyorum, gel. Gel dışarıya çıkalım.
Gel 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 gel. Seriden ben buradan araç kiralıyorum.
Oğlum sen kirala.
Buradan vınlıyorum. Gel.
Bende var araç.
Bin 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 bin.
Nereye gitti lan?
Ama bin bin bin. Oğlum beraber bindik ya.
Tamam bekle la. Atlıyorum.
Bin seriden PD peşimize takılmasın. Ben buradan ne yapıyoruz? Arkadaşlar buradan hemen bir markete vuruyoruz. Ben telefon alacağım. Aklımda harika bir yer var, bir şey var. Şimdi market biliplerini açayım hemen. Market bilipleri nerede?
Oğlum ne yapıyorsun?
Neyse. Banka bilipini aç. Tamam. Mekanlar, market. Tak. Market bilipini açtım. Market nerede? En yakın markete bakayım hemen. En yakın market şurada. Hemen baba gidelim hadi.
Aynen oraya git.
Hemen buradan bir telefon alıyoruz. Hemen oradan kırık cam alınır falan yapacağız.
Bankada bir bok yok lan bende.
Kırık cam alacağız. Bende şu an kırık cam var.
Kaç tane var?
Ben arkadaşta yok kırık cam. Hani bir tane tek var işte. O da bana
Tamam.
da kırık cam lazım. O yüzden <clears throat> sana ben kendi paramdan alacağım kırık camı.
Bana bir tane lazım. Tamam. Bende 10.000 var aman koyayım.
Gel gel siktir et, bende var para. Neredesiniz illa?
Dur bakayım burada bir şey varsa ben de bir şeyler alayım.
Buradan bir telefonu çakayım hemen.
Oğlum ben
Tamamdır. Telefonu aldım. Ara sayfalardan kırık cam satan var mı?
telefon var bende aman koyayım. Sigara falan diyor lan bana. Oğlum çakmağın var mı lan?
Yok yok, bende şu an çakmak yok.
Oğlum çakmak alamıyoruz da.
Gözleri kapamış bu. Bakayım kırık cam satan var mı ya?
Bul bir tane enayi. Enayi bul trolleyen alalım onların eşyalarını.
Hani kırık cam var bazen uzak kullanabilir. Tamam dur. Dur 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 dur. Şuradan. Kırık cam alınır seriden.
Tamam. Oğlum sen ne oturuyorsun la? Sen ne oturuyorsun la?
Oturuyorum lan. Lan oturuyorum lan.
Ne oturuyorsun la?
Lan oturuyorum lan.
Hı? Hı?
Lan.
Hı?
Oturuyorum lan.
Hı? Sen nasıl oturuyorsun la? Adam mı geldi?
Oturmak yasak mı kardeş?
Ha, gel la oğlum, gel la, haydi la, gel la.
Kardeş yasak mı? Amına koyayım. Yasak mı? Aa.
Oldu la. <laughs> Gel gel bandaj vereyim gel.
Abi ölüyorum ölüyorum yapma.
Gel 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 gel. Gel gel tamam bandaj vereyim gel.
Bandaj ver lan bana.
Al. Geldi mi?
Ha gelmedi.
Gelmedi.
Geldi.
Tamam geldi.
Tamam. Ben bunu bir kullanayım bakayım. Hı.
Bas bandajları.
Oh mis gibi mis. Tamamdır baba.
<laughs> Şimdi kırık cam satılır yazdık da alınır yazdık da kimse. Oğlum
Biri yazsın cevap versin la.
ne diyor? Namlu ya. Oğlum yapma ya.
Demir.
Aktif ol ya.
Ulaş bana falan diyor oğlum Demir. Atilla Aryan.
Dur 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 dur.
Amına koyayım.
Neredesiniz oğlum? Vurma.
Pardon pardon. <laughs> Yanlışlıkla vurdum.
SNS satılır en kaliteli SNS makineleri yapılmıştır, kaçırmayın. Mekanik artık konmayalım. Satılır, mermi alınır, VPN almayın.
Hadi la gidelim birilerini vurak.
Bakayım bir.
Oğlum telsiz falan var mı lan burada?
Bakıyorum.
Ben bakmadım.
Kırık cam satılır 370 lira. Hadi la. Ya. Oğlum kırık cam da satmıyorlar. Bu ne ya?
Oğlum telsizi yok lan buranın.
Hadi satmıyorlar.
Ha.
Sen yapacak bir şey yok Mehmet abi. Sen yumruk vurmaya çalışacaksın.
Oğlum ben ilk önce gideyim adamla konuşayım, bir iki bir şey söyleyeyim, sen gel arkadan vur bence. <laughs> En mantıklısı bu.
Tamam. Tamam. Dur, adam SNS pistol satıyor.
Tamam.
Adamı vurup SNS'ini alak mı?
De ne diyeyim adama?
Adamı vurup SNS pistolünü alak mı?
Vurabilir miyiz lan? O bizi vurmasın amına koyayım.
<laughs> Bilmiyorum işte, deneyeceğiz. Ya deneyek mi yoksa?
Sen bilirsen.
Abi denemekten zarar gelmez be ya.
Güzel bir şeyle konuşak adam öyle bir abi merhaba falan bir şekilde.
Ulan var ya. Oğlum hiç kimse bana açmıyor la.
Ben ne bileyim oğlum. Burada önümüze bir tanesi çıkmıyor mu Burak? Direkt dalak.
Dur dur, motelde bela arayacağız adamlara. Motel işaretlesene.
Tamam.
Beyler. Şimdi önce bir VDM'le başlıyoruz.
Aa geldim, modeli işaretledim.
VDM'le önce bir başlayak.
Sür.
Hadi VDM'le başlayak bir. En kalitelisi de ben baba. Hadi gel la gel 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 gel.
VDM'le başlayalım diyorsun.
Aynen, aynen. VDM'le başlayak daha keyifli olur.
Araba üzerine sürelim, ne yapalım?
Bak çünkü burada fazla enayi olur.
Dışarıya çekelim onları yeşil bölgenin dışına.
O PD var, PD var, PD var, PD var, PD var, PD var.
PD var aynen. O kapının önünde duruyor bir elimle.
Oğlum bir siktirin indin ya. Bu PD'lerden çektiğimiz ne ya?
PD'ye bela arayalım lan <laughs> direkt bizi alsın içeriye.
Allah Allah. Kur'an çarpsın ya. Bu PD'lerden ne çektik biz be?
Vallahi.
PD siktir git artık be. Hayatımızdan çık be.
Ona lan. Bunu takip et, takip et.
Gel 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 gel. Buna patlıyoruz, buna patlıyoruz, buna patlıyoruz.
Patla.
Gel.
Tamam.
Gel oğlum gel.
Gel amına koyayım.
Gel. Gel. Şehre silah falan da indi. Bok yedik yani.
Baba nereye gideyim? O siktir. Gazla gazla siktir et gazla.
Siktir.
Amına koyayım 5 kişiler.
Bunlar öldürür vallahi bizi. Allah çarpsın içimizden geçerler.
5 kişiler gazla. Abi düzgün bir tanesi bul dalak la.
Oğlum neredesiniz la? Oğlum neredesiniz la? Abi o PD gitmiyor ki oradan ya. Gitsin de adamlara bela arayacağız da.
Sikerim o PD amına koyayım.
Gitti mi PD?
Hala oradadır. Aa gidiyor. Gitti sanki.
Ay la orada vallahi ya.
Aa gene orada durdu amına koyayım ya.
Orada durdu mu?
Dur tam gitsin öyle dalalım la. Piç orada iki kişiler Arda.
Orada durmuş.
Oğlum iki kişiler vazgeç. Dur bekle. Aa gittiler.
Hı. Oha 3 PD la. Ay 3 PD ne la? Ha adam burada, gel gel gel. Bunlara patlayak mı? Ne diyorsun dostum bunu?
Yavaş olsana oğlum.
Olmazsan ne yapabilirsin?
Gelsene.
Geldim. Geldim.
Gel amına koyayım gel.
<clears throat> Gel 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 gel.
Asik. <laughs>
Allah oğlum gel, Allah silah çekti.
Asiktir ya.
Çık.
Amına koyayım ya. Lan amına koyayım böyle işin.
Beni de vurdu, beni de vurdu. <laughs> Ya oğlum ya, beni de vurdu, ne yapacağız?
Ah sikerim ya. Abi ne bileyim silah çıkaracağım direkt.
Boku yedik yani. <laughs>
Aa polis. Dur lan PD bizi alsın dur.
Acil kepçede. Bekleyin. Siz araçtakini
Arkadaşı değil. Arkadaşı.
Oğlum PD de aldı ya. Ceplerini ara diyor amına koyayım ya.
Hiçbir şey yok ki zaten. Bu adamın vücuduna mermi sıkmışlar. Mermi sıkmışlar.
Üstümü aramasın ya.
Şahıs vurulmuş. Tekrar ediyorum. Adamlar yakın yerde olabilir. Dikkatli olun.
Durumu iyi mi? Durumu iyi. Ben durumunu kontrol edeyim. İlk yardım çok az biliyorum.
Durumu kötü. Darp edilmiş. Üstüne mermi sıkmışlar. Araca bindirin. Bu arkadaşa ne olmuş? Ofiserim.
Arkadaşları hemen hastaneye bırakalım hadi.
Oğlum ne konuşacağım lan bizi kurtarsa bunlar?
Arkadaşlara mermi sıkılmış. Ofiserim çek çekin.
Dur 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 dur. Tamam, kırık cam üstümüzde kalıyor.
Bizi bir hastaneye alsınlar hadi.
Aynen.
Kerim bunları.
Dur ben onları bir bulacağım yine. Hayırdır oğlum sen grup açabilir misin lan?
Hadi polis abi, hadi polis abi.
Bir arkadaş anlayamadım.
Abi bizi hastaneye bırak abi.
Hadi la oğlum. Polislere o kadar laf ettik de adam çıktılar la.
Adam adam.
Hı.
O iki motorcunun ben ağzına sıçacağım.
Arkadaşlar
Benim vursunlar onlar, beklesinler.
Ya sana da bir kırık cam alsaydık çok iyi olacaktı da. Alamadık.
Oğlum ben bilmiyordum ki silah çıkacaklar bunların.
Sonra bak
<laughs> Dedim belki kılıcam falan gelirler. Adam bir de silah çekti üzerimize.
Hı.
Lan korkaktır lan, ne diyeyim oğlum korkak. Sağ ol polis abi.
Lan kişi kan kaybediyor. Ne yapıyor amına?
Ya yok yok.
Abi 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 beni hastaneye bırakın abi.
Hayır yani şey olsa bile ambulans olsa bile bu kadar çok şey yapmaz.
Sağ ol abi.
Sizi kilitlediniz mi?
Sağ ol abi.
Ya kitlesem sistemi.
Hı.
Tamam, ben dışarıda bekliyorum.
Sin gitmiyor bunlara.
Oh be. Oh be. Neyse sıkıntı yok. İçimizdeki eşyalar kaldı.
Bunları sorguya alacağız.
Sorgu alacaklar bizi ya.
Biliyorum. Bekle biraz.
Ne diyeceğiz?
Hatırlamıyoruz. Hatırlamıyorum de. Ben hatırlamıyorum.
Tamam. Tamam tamam.
Ah, kafam ağrıyor biraz.
İyiyim ben kolunuza gireyim de sıkıntı olmaz.
Tamamdır. Aa, dur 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 role girdim.
Oğlum beğenmediler amına.
Hatırladığınız kadar ne hatırlıyorsunuz söyler misiniz bak.
Ya ben çok hatırlamıyorum da ben yanlışlıkla birine çarptım.
Sorgu için
Dur bir dakika.
Sonra laflar bir şeyler oldu. Sonra ben ilerledim, dahasını hatırlamıyorum.
Peki siz gidebilirsiniz. Bir şey olursa ihbar atmanız yeterlidir.
Bir saniye. Neyle vuruldunuz?
Tamamdır. Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Garip ya. Kanım donuyor artık bu şehirde.
<clears throat> Neyse dur dur dur, kırık camımı falan almadılar.
İyi mi?
Ne yapıyoruz lan şimdi?
Dur dur dur, kırık cam satıyorsun mu? Ver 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 gel alırım. Dur dur dur, sana kırık cam alıyorum şimdi.
Tamam hadi başlayalım. Ne oldu? Adamlar bana bir şey sormadı ha, memur falan.
Dur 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 dur. Kırık cam alıyorum. Dur kırık cam alıyorum sana dur. Bana sordular işte, ben soruyu aldım. Alo. Kanka kırık camı kaça satıyorsun? İndirim falan olmaz mı? Direkt alıcı. Tamamdır. Neredesin? Motelde buluşalım. Tamam, iskelede buluşuruz o zaman. Tamam, ben geliyorum iskeleye. Sen iskeleye doğru geç diyorum. Tamamdır. Tamamdır. Bu adam da troll bu arada.
Harbi mi?
Harbiden diyorum. Adam bizi öldürmeye çalışıyor.
Amına.
Gel gel gel.
Oğlum bunu düz kontak yapalım mı lan? Dur dur. Dur ben yapacağım.
Polis var, PD var içeride adam.
PD mi var? Harbi mi?
İki Neymiş zaten amına koyayım.
Evet işte.
Gel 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 gel. Telefon yok mu sende? Telefon var bende. Dur.
Bende de var, sıkıntı yok, telefon var.
Ben araç çağırıyorum. Dur dur dur, ben araç çağırıyorum.
Ben çağırayım. Tamam sen çağır.
Ben baba aracı çağırdım oğlum, hayırdır.
Oha.
Gel.
Bu ne lan? Senin böyle araban var mıydı lan?
Bin. Var tabi la, bin.
Benden saklıyorsun oğlum böyle arabaları. Bu ne lan böyle?
<laughs> Bin bin.
Abi bu torpido mu bu?
Bin dur. Dur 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 dur.
Oo, torpidosu da güzel. Ha.
Sessiz. Sessiz. Alo. Alo. Kanka geliyorum. Kanka geliyorum şimdi. Tamam. Tamamdır.
2 dakika sonra başıboş duman aşağı çekilecek.
Market. 4000 4093 lira adam aradı.
Tamam.
4093'teyim kanki dedi.
4093 nerede amına koyayım diyeydim.
4093 nerede?
Evet.
Bakıyorum da yok galiba.
Ben de bakıyorum, bende de yok.
Oğlum 4000 4000 4093 nere amına?
Aa burası. Bu kırmızı taraf var ya, şuralar.
Nere? İşaret.
Nerede lan burası?
Nere la? Oğlum 4093 4093.
Ya sikerim. 4000'i buldum da 93 yok amına koyayım.
Dur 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 dur. Vallahi ben de buldum da 93. Dur ben gene arıyorum çocuğu. Alo nerede? Alo neredeydin kanka? Şu an ben iskelenin oradaki marketteyim ya, sen yoksun. Bildiğin marketteyim şu an ben. Ha, bu arabadaki sen değil misin? Evet. Evet. Evet evet benim. Evet evet benim. Tamam bir saniye.
Atlayalım mı?
İn. <clears throat>
400 lira.
Aha.
Tamam bekle.
Silah çekip vurabilir.
Oğlum bende silah yok amına koyayım.
Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Tamamdır. Önden alabilir miyim? Önden alabilir miyim kırık?
Yok kral, öyle bir imkanımız yok ya. Öyle ticaret olmaz. Böyle bir şey olamaz yani. İsmini söyle bakayım.
Tamamdır. Tamamdır.
Bir gol mu?
Yok oğlum.
Oğlum. Bekle.
Evet.
Tutarım.
<clears throat> Tamamdır.
Paylaşıyorum dostum. Paylaştı. Sen de bana paylaş.
Tamamdır.
At dostum. Ne oluyor oğlum?
Amına kodumun pişleri.
Öldüğün an quit at. Öldüğün an quit at. Kanki. Odur atıyorum sana. Tamamdır. Gel la gel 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 la. <laughs> Tut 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 tut. Tut tut tut. Videom atıyor, videom atıyor, videom atıyor. Videom ne dostum benim, hayırdır? Oğlum videom atıyor. Yardım Mehmet abi, yardım Mehmet abi, yardım Mehmet abi, yardım.
Gel araba atla, arabaya atla amına koyayım. Bak sikerim bunu lan.
Ya arabaya atlayamıyorum işte ya.
Lan sikerim.
Oğlum videom ne ya?
Video mu atıyorsun kanka?
Kucakla adamı, adamı kucakla, adamı kucakla, adamı kucakla. Ben bunu oyalarım. Sen adamı kucakla, öldürdüğüm adamı kucakla. Öldürdüğüm adamı kucakla sen. Seriden adamı kucakla öldürdüm.
İzin vermedi kucaklayayım amına koyayım.
Tamam seriden adamı kucakla. Kucakla.
Ya sikerim amına koyayım.
Orada.
Senin ben sahibi sikeyim oğlum.
Al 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 kucağa al kucağa al, al şunu. Al şunu arabanın altında.
Aldım. Sür.
Yanlış adam aldım oğlum.
Sürsene.
Dur.
Sür.
<laughs> Ne oldu la?
Gazla.
Ne oldu la? Vallahi.
Gazla gazla geliyorlar gazla.
Aldım aldım adamı aldım adamı aldım aldım adamı. Dur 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 dur.
Gazla gidek.
Dur. Hemen köşeye köşeye. Peşimizdeler peşimizdeler peşimizdeler. Peşimizdeler.
Gazla sen. Arkada görünmüyorlar gazla. Gir bir aralığa. Gir şu aralığa gir. Amına koyayım. Tamam burada dur. Soy şu ibneyi. Sen bize mi iş koyuyorsun lan? Bize mi iş koyuyorsun kardeş? Yaptıkların cezasız kalmaz ha kardeş. Bunu bilesin. Bize selamımızı söyle. Sür amına koyayım.
Ne oldu la? Adamı kelle peş ettik valla.
<laughs>
<laughs> O değil de araç gitti bizim.
Aracın anasını siktiler amına koyayım.
Vallahi ya bozuldu. Kırıldı gitti. Cici.
Gazla motele gazla siktir et.
Ön tekere bak, ön tekere bak. Dur ben bir telefondan sana bir kırık cam ayarlasam çok iyi olacak da.
Abi bu piçin üzerine ne soydun? Bir şey çıktı içinden.
Yok yok hiçbir şey çıkmadı valla.
Amına koyayım.
Benim babalarını ya.
1001 baba 1001'e gidelim lan.
Hı.
Gidelim hepsi tek tek bırak.
1000 liraya gitsek adamlarda silah var, öldürürler, içimizden geçerler vallahi bizim. He.
Abi beni öldüren malikaneye gidelim lan onları bırak.
Her yolda böyle adamlara bela. Yoldaki adamlara bela. Yoldaki adamlara bela diyecek. Öyle.
Hangi adamlar?
Hadi lan sana. Sen bu otelin önündekiler falan.
Tamam gel gidelim gel.
Hadi oğlum hadi. Bas oğlum bas. Hadi oğlum.
Araba gitmiyor amına koyayım.
Araba gitmiyor vallahi ya. Araba bozuldu.
Arka tekere baksana amına, arka teker yamulmuş.
Vallahi. <laughs> Ön teker itici arabanın. Neyse direkt motelde adamı alıyorum kucağıma. Çıkartıyorum tak tak tak.
<laughs> Adama bir iki konuşak ya gel çık bölgeden çık amına kodum falan.
Bakıyorum vallahi.
O şekilde konuş.
Ya adam diyecek ki tezgah lan bu.
<laughs>
TEZGAH lan bu. TEZGAH lan bu.
TEZGAH lan bu kardeş.
TEZGAH lan bu. <laughs> İzle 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 arkadaşlar. Dur. Dur dur, VDM atıyor ne sen? Onu da bulup diyeceğim. Sen VDM atıyor ne?
Oğlum SS falan aldım değil zaten bende ekran kaydı var amına koyayım.
VDM ne?
Video masası.
Oğlum biz troll yapıyoruz zaten. <laughs> Şikayet etse adam şikayet eder. Dur dur dur, şuna patla gel gel şuna patla.
Hangisine?
Dur.
Amına.
Dostum sen ne yürüyorsun burada? Burada yürümek yasak bu arada. Oğlum burada yürümek yasak la. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel la gel gel sen. Gel la gel gel sen. Bu yolda yürü. Çık. Mehmet abi çık. Mehmet abi çık, sana vuracağım yoksa. Oğlum çık çık.
Vur ona.
Dur.
Hala koşuyor amına koyayım ya.
Oğlum vuramıyorum. Vuramıyorum. Sen arabaya bin, arabaya bin. Oğlum koşuyor bu.
Oğlum araba falan yok <laughs> amına koyayım. Bu piçi vur orada.
<laughs> Vuramıyorum. Kur'an'ıma vuramıyorum.
<laughs>
Vuramıyorum. Sen arabaya bin. Vurdum.
Araba arkada kaldı, öldür mü da?
Vurdum. Yap oğlum yap.
Aa, geldi yarrağım geldi.
Dur dur dur.
Baba. Hayırdır kardeş?
Bir şey yok dostum ya. Bir şey yok dostum ya, sen ilerle.
Devam et dostum.
Adam da bizim arabamızda. Adam da bizim aramızda.
Anladım. Buralarda beyaz bir Audi RS6 gördünüz mü?
Yok.
Yok ya. Yok ya, görmedik.
Tamam iyi seyirler.
Bin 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 bin.
Arabayı çağır, arabayı çağır. <laughs>
Adam olacaksın la bundan sonra. Adam olacaksın la. Bu yoldan yürümeyeceksin la.
Amına kodumun çocuğu. Amına.
<laughs> Gel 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 oğlum gel. Kaç oğlum kaç.
Bizden sonrakilere selamımı söyle kardeş, tamam mı?
Gel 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 gel. Kaç diyorum sana, kaç şimdi bani geleceğiz.
<laughs> Gel gel kaç kaç. Oğlum ne oldu? Lan niye kuyut attın mal? Aa kuyut attım.
Sen de hemen 2 dakikalık kuyut at. Aydın almasınlar, aydın kalmasın.
Attım. Gireyim mi lan sunucuya gene?
Ha, Mehmet abi.
Efendim?
Bitirek mi bence videoyu ya? Şimdi ban falan yiyeceğiz.
Tamam, bitirek bitirek.
Ha, aynen ban yiyeceğiz şimdi.
Tamam.
Ama iyi troll yaptık ha. <laughs> Oğlum sen bu yoldan yürümeyeceksin la.
Bu yolda yürüyeceğiz kardeş.
Sen nasıl yoldan yürüyorsun la? Bu yol benim la. Ha, hadi sen kapanışı yap.
Hadi arkadaşlar, görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.